Zirve Kuşçuluk kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Şurada bir Mardin var. Bakın arkadaşlar. Sabuni Mardin. Orada öyle kendi ekseninde uçup duruyor. Güzel bir Sabuni Mardin. Öyle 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 öyle. Şuradaki damdaydı arkadaşlar. Kalktı. Uçuyor öyle oraya o şekilde. Evet, bir kaçak geldi. Bakın arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar şu kuş 2-3 gündür dolaşıyor. Bursa gibi bir şey. Böyle normalde dönek gibi ama havada dönek gibi görünüyor. Makara yapıyor falan, böyle acayip bir şeyler yapıyor. Çok kafalı bir kuş. Yani dün de gördüm. Birkaç gündür gezdiğini görüyorum bu kuşun. Mardin aşağı doğru gitti. Kuşları uçurduğumuz zaman <clears throat> kuşların yanına geliyor. Kuşlarla beraber uçuyor, neşe yapıyor. Şunu büyütelim tekrar. Kuşların yanına geliyor. Kuşlarla beraber geziyor falan ama inmeye geldiği zaman bakmıyor. Maşallah yani güzel kafalı bir kuş. Gelirse eğer beslerim onu da. Bugün ikinci günü. Bu arada arkadaşlar yeni yakaladığımız kelebek, şu kelebek dün akşam saatlerinde bu şekilde yıldırıma doğru bastı gitti. Bakın arkadaşlar bak, makara yapıyor. Bakın gidiyor. İnşallah sonunda gelir bize yakalanır. Kuş hem çok güzel uçkun bir kuş hem de gerçekten kafalı arkadaşlar. Bakmıyor yani, aç susuz. Sürekli uçuyor uçuyor şu ilerideki damlara konuyor. 2-3 gündür geziyor. Bakalım sonunda neler olacak. Kelebeği söylüyordum arkadaşlar. Yani bu kuşun da yediği yem helal hoş olsun. Biliyorsunuz daha hani bir hafta olmadı bu kuş yakalayalı. Dün değil evvelsi gün uçurmuştum.
Bu kuş. Bir de dün ilk havasında daha kapıyı açtım, içeriye girdim, kuşları uçurdum. İlk havasında bastı gitti böyle buraya doğru. Buraya doğru bastı gitti. Sabah kümesten kuş almam lazımdı. Otogara bir abimize kuş gönderecektim. Kapıyı açtım. Kuşları aldım. Tam aşağı indim, bir baktım kuş burada beni bekliyor. Şu yan tarafta. Vaktim yoktu, işe gidecektim. 8-10 tane kuş dışarıda bıraktım. Bir geldim. Burada onlarla beraber bekliyor. Çok iyi oldu gelmesi. Evet arkadaşlar, bakalım bugün menümüzde ne var? Hep beraber göreceğiz. Kuşları saldık. Daha salar salmaz iki kaçak geldi fakat indiremedik. Videoyu da çok fazla uzun tutup hani sizi de sıkmak istemiyorum. O yüzden şimdilik yani bu videomu bu şekilde sonlandırayım. Yani sonlandırayım derken bir kaçak videosu, kaçak falan geldiğinde ya da indiğinde tekrardan ikinci kısım olarak devam edeyim. O şekilde yapalım arkadaşlar. Şimdilik iyi seyirler. Hoşça kalın. İkinci kısımdan herkese selamlar arkadaşlar. Şöyle bir kaplan dolapçı geldi. Arkadaşlar. Bakalım indirebilecek miyiz? Hadi bak aşağı. Gel. Yok arkadaşlar, bu da bakmıyor. Gel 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 gel. Bakın arkadaşlar burada. Aşağı doğru gidiyor. Gel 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 gel. Geldi tekrardan.
Hadi. Hadi bak aşağı. Yok arkadaşlar. Hiç bakmadı. Yukarıya doğru, yukarıya doğru devam etti. Anlaşıldı bugün. Bize gelecek, gidecek yok. Tekrar geldi. Hadi be. Bakın arkadaşlar. Hiç bakmıyor aşağı. Aşağı bir baksa. Bakın arkadaşlar gidiyor. Kapalı bir kuş yukarıdan doğru geldi ama şurada bir tane uçan Mardin'in tepesinde hareket yapıp dönüyordu. Ama biz kuş gösterdik, bakmadı. Evet arkadaşlar. Bu videomuzu da bu şekilde sonlandıralım. Bugün belli. Bir kısmetimiz yok. Fazla da beklemenin bir anlamı yok. Bu şekilde videoyu sonlandırayım. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Bu arada arkadaşlar, ben yavru alacağım, ben yavru büyüteceğim diyen abilerim, kardeşlerim. Çok güzel elimde, çok güzel elimde şu anda bakıcı kuşlar var. Bakıcı kuşlarımız neler? İşte çok güzel Trakyalar var. Yani güzel bir Çorlu'dan getirdik kuşları. Filibeler var. Mardinler var. Yani Mardinler var dediğim gene bir iki tane Mardin var da onları hiç hesaba katmıyorum. Güzel bakıcı Trakyalar var arkadaşlar. Düz. Kırmızı, siyah, beyaz. İsteyen varsa bana ulaşabilir. Fotoğraf veya video atabilirim. Yavru baktıracağım diyen abilerim, kardeşlerim. İyi yavru bakan kuşlardır. Bilginiz olsun.
Bizi izlediğiniz için tekrardan teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Umarım hepiniz iyisinizdir. Biz de iyiyiz çok şükür. Videomuzu bu şekilde sonlandıralım. Ben de saat zaten yeterince geç oldu. Ben de kapatayım. Artık yarın malum bugün de Ramazan ayının <laughs> ilk günü, ilk iftar günümüz. Rabbim herkesin yar ve yardımcısı olsun. Tuttuğumuz oruçlar inşallah kabul olur. Bakayım. Aynen. Hiç şey yapmayalım. Biz bu şekilde sonlandıralım. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.